Bir kardeşimiz böyle bir gece giderken trafikler durdurmuşlar. Demişler sana ceza yazacağız. Bu kardeş de öyle mübarek ki böyle her şeyi taşa bile sarılıyor. Allah'ımın yarattığı taş diyor bu. Ne mübarek taş diyor. Çünkü taş. Taş da işe yarıyor değil mi? Sen taş deyip geçme. Yerinde altından değerlidir taş. Adamın arabası kayıyor, geri geri gidiyor, uçurumdan gidecek. Kardeş diyor bir taş koyuver arabanın altına gidiyoruz diyor. El freni tutmuyor, ayak frenini bıraksam diyor in, inemiyorum diyor. Ne olur bir taş koy. Oradan biri diyor abi bir demet dolar var, dolar koyayım. Dolar olmaz kardeşim ne olur taş koy falan. Taş getiriyor koyuyor. Hay Allah razı olsun. İşte gördün bak o taş bizim kardeşimiz. Cenab-ı Hak bütün kainatı bize musahhar kılmış. O taş da bak bize musahhar. Değil mi ya? Hizmet ediyor. Ahsene külle şeyin halakahu diyor. Ben her şeyi güzel yaratmışım. Hepsi yerinde, makamında en güzeldir. İşte o kardeşimiz taşa bile sarılıyor böyle. Çok mübarek, muhabbet coşuyor. Gidiyor İstanbul'a gelirken polisler durduruyor. Diyorlar sen işte ceza yazacağız falan. Canınız sağ olsun memur bey diyor, yazın. Siz bizim kardeşimizsiniz. Hem vatandaşımızsınız, hem din kardeşimizsiniz. Hem hizmet yapıyorsunuz bu saatte. Burada duruyorsunuz bu soğukta. Bizim sağlığımız için. Yazın diyor tabii. Şimdi polis bakıyor, ne kadar yazayım diyor. Vallahi ne kadar arzu edersen yaz diyor. Ne kadar istersen yaz kardeşim. O da diyor git be kardeşim sana ceza yazılmaz. İyilik, iyilik getirir diyor. Fenalık, fenalık getirir. Tabii ya. İşte iman böyle yapıyor. Aynı kardeşimiz bir gün dersten çıkmış saat on ikiden sonra. Zaten zaten saat on ikiden sonra sokakta ya sonra sarhoşlar vardır ya nurcular vardır. Onlar meyhaneden çıkarlar, biz de dershaneden çıkarız. Öyledir yani bu ölçü. Böyle orta yollu adamlar evindedir onlar. Şimdi bu kardeş evine giderken bakıyor iki tane genç birbirine dayanmışlar, gidemiyorlar yani. Kafayı bulamamışlar, kafayı bırakmışlar, evi de bulamayacaklar. Üzüldüm abi diyor ya, bak biz nasıl böyle güzel bir yerde hayatımızı geçirmek Cenab-ı Hak nasip etti. Onlara baktım diyor, içim sızladı diyor. Yanaşmış onlara, kardeşler nereye gidiyorsunuz? Abi demişler işte Buca'ya gidiyoruz falan. Demiş ben sizi götüreyim. Binin arabaya, taksiye. Bindiler diyor, sağ ol abi falan. Şimdi araya binince demiş biri, kusura bakma abi demiş, alkollüyüz biz falan. Olabilir be kardeş demiş, siz alkolü sevdiğinizden içmiyorsunuz demiş. Canınız sıkılıyor, canınızın sıkıntısını gidermek için içiyorsunuz demiş.
Ama canın sıkıntısını giderecek başka şeyler de var. Onları bilseydiniz bu içkiyi içmezdiniz demiş. Mesela bizim de canımız sıkılıyor ama her akşam demiş toplanıyoruz, Kur'an dersi yapıyoruz demiş. Şimdi o dese Risale-i Nur anlamaz o. Kur'an'ı herkes anlar. Kur'an dersi yapıyoruz demiş. Din iman dersi yapıyoruz, rahatlıyoruz demiş. Sıkıntılarımız gidiyor, içki içmeye ihtiyacımız kalmıyor demiş. Kafayı orada demiş buluyoruz. Düşünüyoruz, kafamız yerine geliyor. Deyince abi demiş hocamsın. Yok demiş hoca değilim ama hacıyım demiş. Hacı abi demiş dur ne olur, ne olursun dur biz inelim demiş. Ayıp olur demiş bir hacının arabasına sarhoşun gitmesi demiş. Ya bizim sarhoşumuzda bile bir asalet var ya. Dur demiş, inelim demiş. Ayıp olur abi çarpılırız demiş. Yok demiş çarpılmaz. Ben demiş sizi götüreyim istediğiniz yere. Yapma abi ya, yok götüreceğim demiş. Götürdüm diyor, kapıların önüne indiler. İkisi de ağlıyorlar, sarıldılar bana. Bu sefer ben kurtulamıyorum. İşte hacı abi bizi affet. Hacı abi kusurumuza bakma. Hacı abi biz böyle değildik. Hacı abi biz şöyle. Tamam demiş kardeşim, Allah sizi affetsin. Hacı abi evimiz burası, bekleriz, çoluk çocuğu getir. Misafir ederiz abi. Böyle bir şimdi bunlar sabahleyin uyanınca Allah Allah diyecek adam, hacı adam bizi evimize kadar getirdi. Demek hacılar iyi insanlar yani. Hacılar demek ki merhametli insanlar. Müslümanlık demek iyi bir şeydir. Böyle olacağız. Bize bu, bunu veriyor bu Risale-i Nur. Ya. Üstadımız çocuklara selam veriyor. Gafil büyüklerden ziyade diyor, çocuklarla meşgul olurdu diyor. Biz bazen İzmir'de ben topluyorum çocukları, arabaya bindiriyorum, Cuma'ya götürüyorum. Bağırıyorlar onlar. En büyük Allah, başka büyük yok. En büyük Allah, başka büyük yok. Hani futbolcular bağırıyor biz onda bir şey. Şimdi çocuklar tabii geçiyoruz kahvelerinde millet, ha maşallah falan. Cuma'ya gidiyoruz. Mahallenin çocukları hepsi. Ama bunlar ufak tabii. Şimdi camide bunlar yaramazlık yaparlar. Bunları ben dağıtıyorum böyle diyorum. Sen oraya geç, sen oraya geç. Büyüklerin arasına taksim ediyoruz ki ihtilal çıkarmasınlar, gülmesinler, birbirini güldürmesinler. Ama bizim cemaatimiz, bizim halkımızın klasik bir anlayışı var. Hemen oradan yaşlı bir amca çocuğa diyor geriye, geriye, öbür geriye. O geriye, şimdi hepsi geride bir saf tutuyorlar. Şimdi işe bak şimdi. İşi bilmedin mi ne kadar zor oluyor. Bileceksin ya o çocuk sen masum onun yanında. Belki Cenab-ı Hak onun hürmetine seni de affeder. Yani o küçük diye niye onu küçük görüyorsun? O senden çok büyük. Hiç olmazsa günah işlememiş. Masum bir kişinin yanındasın. Cenab-ı Hak onun hürmetine seni belki affeder, beni de affeder. Düşünemiyor bunu bizim insanımız. Çocuğu kaktırıyor geriye.
Tabii çocuk namaza duruyor. Çocuklar hi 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 başlıyorlar gülmeye. Tabii şimdi tabii namazda müdahale edemiyorlar ya. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, esselamu aleyküm. Ulan veletler, lan, oğlum, lan, çocuklar, hurra! E şimdi bu hacı amcanın o hareketini o çocuğun kalbinde kalıyor. Kovdu beni camiden diyor. E şimdi o çocuk korkar bir daha camiye gitmekten. Ya bu bakımdan yani Risale-i Nur bize nezaket dersi öğretiyor. İslamiyet'in hakikatini öğretiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam torununu namazda omuzuna alırmış, onunla beraber namaz kılarmış. Secdeye iniyor, secdeden sonra gene alıyor, gene koyuyor. Sünnet namazlarda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam torunlarını böyle alıyor. Bak şimdi İslamiyet'in hakikatine bak, bizim hacı amcalarımızın durumuna bak. Adapazarı'nda bir kardeşimiz var, çikolata dağıtıyor devamlı çocuklara. Niye diyorsun, niye bunu böyle yapıyorsun? Diyor, yaşlıların şerrinden koruyorum bunları diyor. Çünkü yaşlılar bunları kovalıyor diyor. Lan veletler ne geldiniz buraya? Çocuklar camiye küsmesinler diye onlara devamlı çikolata veriyorum ki çocuklar camiye karşı bir alerjileri olmasın. Böyle kardeşim. Üstad çocuklara diyor bana dua edin. Ben hastayım. Sizler masumsunuz. Dualarınız makbuldür. Bana dua edin diye çocuklardan dua istiyor. Koskoca Bediüzzaman. Böyle. Şefkat bambaşka bir şey. Tabii şefkat imanla olur yani. İmanla olur.